Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar kameramı aldım ve sizlere güzel bir içerik hazırladım. Doğru bilinen yanlışlar başlığı altında bir seriye başlamıştım. Bu video bu serinin ikinci videosu olacak. Sağlıklı yaşam, beslenme ve egzersizle ilgili çokça karşılaştığınız ön yargılardan ve yanlış bilgilerden bu seri sayesinde kurtulabileceksiniz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden ilk maddeyle başlayalım. İlk maddemiz ağırlık çalışmaları erkeklere göredir. Testosteron hormonu kas gelişimini olumlu yönde etkiler ve kadınlar bu hormonu erkeklerden daha az üretir. Kadınların kasları erkeklerinki kadar gelişmese de kendi metabolizmalarına göre oldukça güçlenebilir ve daha çekici hatlara kavuşmalarını sağlayabilir. Kasları güçlendirmede ağırlık çalışmaları çok etkili bir yöntemdir ve cinsiyetle hiçbir alakası yoktur. Her insan genetiği ve sınırları çerçevesinde kadın erkek olmasına bakmaksızın kaslarını ve formunu geliştirebilir. İkinci maddemiz egzersiz yapmayı bırakırsan formunu kaybetmen 2 hafta sürer. İnsan vücudu uyaranlara ve içinde bulunduğu fiziki ortama adapte olan ve kendini o şartlara göre programlayan bir organizmadır. Egzersiz de bir uyarandır. Kaslarımız yaptığımız egzersizin çeşidine, şiddetine, süresine ve frekansına bağlı olarak kendisini geliştirir. Aynı zamanda kardiyo egzersizleriyle beraber de kardiyovasküler sistemimiz aynı cevabı verir. Tabii ki bu gelişmede genetik faktörler de büyük rol oynamaktadır. Egzersiz yapmayı bıraktığımızda şu sürede formunu kaybedersin diye kesin bir süre yoktur. Bu süreyi belirleyen birçok faktör vardır ama şu bir gerçektir ki uyaranı yani egzersizi ortadan kaldırırsak vücut fabrika ayarlarına geri döner. Üçüncü maddemiz kas definasyonu yani hatların belli olması yüksek tekrarlı çalışmalarla sağlanır. Kaslarımızın dışarıdan daha belirgin gözükmesini sağlayan şey yaptığımız antrenmandaki tekrar sayıları değil, deri altı yağının düşük olmasıdır. Bu da yüksek tekrar sayısından ziyade gün içerisinde harcanan toplam kalori miktarı ve diyetle doğru orantılıdır. Kaslarımızı geliştirip büyütmek için doğru ve düzenli ağırlık çalışmaları yapmalı ve beslenmemize dikkat edip günlük kalori dengemizi kontrol altında tutmalıyız. Ve sırada dördüncü madde. Daha fazla protein, daha fazla kas demektir. Öncelikle şu konuda anlaşalım. Ne yerseniz yiyin, çok fazla yerseniz yağlanırsınız. Kas büyümesi antrenman ve rejenerasyonun bir sonucudur. Eğer yeteri kadar baskı yoksa kaslarınız büyümez. Beslenme düzeninizde daha fazla protein alımı otomatik bir şekilde kaslarınızın gelişimini sağlamaz.
Protein takviyeleri antrenmandan daha iyi sonuç almanıza yarayacaktır. Ancak yeteri kadar çalışmıyorsanız tatminkar sonuç elde etmeniz mümkün olmayacaktır. Unutmayın ki vücudunuza ihtiyaçtan fazla giren her şey yağ olarak depolanır. Son maddemiz, egzersiz esnasında ve sonrasında soğuk su içilmemelidir. Sporcuların içeceği suyun soğukluk derecesi sürekli tartışılan bir konudur ve bu konuda gelenekler yanlış bilgilerle doludur. Özellikle bu yanlış bilgiler egzersizde ve sonrasında soğuk su içilmemesi yönündedir. Egzersiz sonrasında termoregülasyon için özellikle soğuk su içimi yararlıdır. Aslında gün içerisinde oda sıcaklığında su içmek suyun dolaşıma kazandırılması açısından ve sindirim açısından daha faydalıdır. Ancak egzersizde vücut ısısı fazlasıyla arttığı için soğuk su aynı zamanda bu artan ısıyı dengelemeye de yardım etmektedir. Beslenme uzmanları egzersiz esnasında içeceğimiz suyun soğukluğunun 5 ila 10 derece olmasını önermektedir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bu tarz faydalı içeriklerin düzenli gelmesi için bana destek olmak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zile basarsanız bildirimleri açmış olursunuz ve yeni eklediğim videolardan da anında haberiniz olmuş olur. Son olarak sağlıklı beslenmeyi, düzenli egzersiz yapmayı ve bol bol su içmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.